üç dolar yaptın. Sonra sol tıka bas. Açıyorum dükkanı. Ee, Erkan Bey lütfen kasaya geçer misiniz efendim?
<laughs>
Süpermarketimiz açılmıştır arkadaşlar. Hepinizi bekleriz. Bal, şeker, tuz.
Ufuk Bey.
Buyurun Erkan Bey.
Anahtar sizde mi? <laughs>
<laughs> Elimdekini bırakıp geliyorum hemen.
Benim de bırakmam lazım. Nasıl bıraktın Ufuk Bey?
F kasıyla.
Tamam.
Efendim buyurun buyurun, hoş geldiniz buyurun. Efendim bekleyenleri buraya da alabilirim.
Kredi kartınız var mıydı?
Bekle. <laughs> Bir telefon numarası alacağım.
on dört lira doksan dört kuruş.
beş yüz kırk dört üç yüz yirmi dokuz nokta yetmiş dört.
Bir saniye kasa dondu da.
Ee, Erkan Bey.
Efendim Ufuk Bey.
Şekerin kodunu verebilir misiniz? Geçmiyor.
beş yüz, beş yüz yirmi dört.
Ee, Erkan Bey hırsızlık var.
sekiz dolar yetmiş bir kuruş.
Erkan Bey. Oros.
Şimdi koy elini vicdanına. Hak ettiysem eyvallah.
Güneş küsmüş şavkımı yok.
Efendim kusura bakmayın, bir aksaklık oldu. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz,
kırk beş, kırk altı.
elli, yetmiş beş. Ben galiba zararı sokuyorum bize ya. Dur.
bir, iki, üç.
Erkan Bey.
O, o.
<laughs> yedi dolar.
Bekleyen varsa buradan alabilirim. <laughs>
Tamam. Ne bakıyorsun orospu evladı? Bu kim?
Главный буйна Сыктывкар андеграунд.
Gel buraya gel. Hırsız mısın lan sen?
С одной головы вся седина, весь пух и прах.
Ha? Lan! Lan! İn aşağı. Buyurun.
üç dolarda kart geçmezsiniz yani. Banka komisyonu zaten o kadar.
Bize. <laughs>
Peki yakışıklı bir erkek arkadaş mı yoksa vefalı bir dost mu?
Yağlı bir tost.
Bir damla yaş. Oğlum şş, Erkan aşk yaşanıyor burada. Aşk.
üç dolar elli dokuz kuruş.
Orospu evladı çık bak, müşterimi engelliyorsun. Lan! Hanımefendi bu kasadan alayım sizi. Bu kasadan. He?
Kim var lan?
Olmaz mı hanımefendi? Akşam oldu yani. Dükkanı kapatacağız beyefendi. Siktirip gidin ama.
Bizim...
Ee, ne istiyorsunuz?
Kilo pırasa.
Ne yapayım ben şimdi? Nereden bulayım? Amına siktir git lan dükkandan.
Dur ben müşterileri şimdi kovacağım.
Nasıl kovacağım?
Gidin lan buradan.
<laughs>
Bizim de evimiz oğlum. Girmeyin lan içeri. Bak hala gidiyor bir şey almaya. Yok lan size bir şey.
Oğlum müşterileri niye dövüyorsun amına koyayım ya?
Aa, yüzsüz müsünüz oğlum? Ürünlere zam yapalım oğlum.
Suckers mı? Lan! Baba ipneye bak, parayı vermiyor.
Nerede? Nerede lan?
<laughs> İpne yürü. Aa!
Ver lan parayı.
Oğlum nasıl eksi üç bin sekiz yüz lan?
Para üstünü biz yanlış anlamadık değil mi?
Dağ başında soğuk var mı?
Aa, o, o, o.
Siktir git lan, kovuyorum seni, yürü. Önümden geçme ya. Mal karı.
Ne yapıyorsunuz Ufuk Bey? Ufuk Bey.
Ananı satayım. Korktum piç.
<laughs> Benim ben.
Oğlum niye vuruyorsun adamı? Gel buraya gel. Gel bir şey konuşacağız seninle.
Laf ediyor.
Gel gel. Oğlum yakışıyor mu kanka? O zaman ben seni bir hapise yollayayım.
Bana çok laf ediyorlar.
Biraz hapiste kal.
Makro var lan bende. Old Brave Coffee. Starbucks mı lan bura? Ha?
<laughs>
Starbucks mı lan bura?